N S S oynuyoruz. Ee, yine as hesabımızdayız ve yine bir sezon sonundayız. Arkadaşlar yine hırslandım. En son bayağı iki gün geçti. İki günde yine ligin sonuna geldim hemencecik. Şöyle hemen göstereyim. Şöyle fisküllerde üç maçımız kaldı. Bu sezon yani o Ballon d'Or'u vermezlerse sakin. Bu arada arkadaşlar ben bunu fulllediydim de düştü. Serbest vuruşlar benim artık yani. Yani yüz kırk golüm var kardeşim. O elli altı asist, kırk yedi maçın yıldızı. Yıldızı. Bak sadece on maçta bak elli yedi maça çıkmışım. kırk yedide şey yapmışım. İsmini unuttum. Anladınız siz. Şey yapmışım. Bana kırk yedi maçta şey vermişler. Yani şimdi çok konuşmayın ve bana o Ballon d'Or'u verin, tamam mı? Neyse arkadaşlar hemen şöyle başlayalım. Hamido kamera basmena. Hemen şöyle maçımıza girdik. Serbest vuruştan da yiyemezsiniz be. Yiyemezsin. Niye pasını verdi? Tam adamın ayağına bak. Arkadaşlar bugün de şey vardı. Neydi? Beden vardı. Şöyle size bir konuşayım. Beden vardı bugün. Resim dersindeyiz. Resimden sonra beden. Tam resim yapmaya başlamışım. Bir şeyler çiziyorum deftere. İçeri nöbetçi öğrenci girdi. Offside nasıl dayı offside. Nöbetçi öğrenci girdi dedi. Yusuf daha huzu bilmem ne falan zırt pırt çağırdı üç kişiyi. Gittik hatim indirdik. Hoca otuz kişi seçmiş. otuz kişi işte böyle. Biz İmam Hatip'e gidiyorum ben. İşte İmam Hatip olduğumuz belli olsun diye bu grup belirlemiş hoca. Yani bedeni bir zaten dersler kırk dakika, yirmi beş dakikasında otuz dakikasında falan hatim indirdik. Bayağı sürdü. Bir saat, bir buçuk saat sürdü. Daha sonra da zaten etli ekmek de yaptılar. Bu hatimi indirmemizi isteyen kişi etli ekmek ısmarlamış sağ olsun. Yani bedene gitsem daha iyiydi bence. Top oynayacaksın orada. Etli ekmeği yani çok mide adamı değilimdir. Ne bulsan yerim. Ya şöyle felsefeyle yaşarım ben. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Kaç topuk. yedi iki ile bu maçı da aldık. Fena ya. üç gol bir asist. Üf, röportaj. Neymiş? Tüm gün boyunca unutmayın bak siz de ezberleyeceksiniz. Arkadaşlar sadece yeşilleri tüm gün boyunca altı değer puanında. Tüm gün boyunca kağıt üzerinde daha iyi bir takım. altı puan değerinde bir maç. Her seferinde bir maç ee, falan yani öyle. Nasıl da biliyorum.
Şimdi arkadaşlar bakalım kupa finali mi? Evet. Arkadaşlar bu arada kupa finali bak. Kupa, kupa finalinde geçen seneki rakibimiz var. Kim? Tahmin edin bakalım. Asi. Asi. Kana El Real Madrid. Evet. Bakın şeyde de Manchester City. Onda Şampiyonlar Ligi şampiyonu yapmışlığımız vardır. Hemen şöyle topa bir güzel koyalım. Anam, o nasıl bir koyuş koyuş. Ee, hemen şöyle üstten alttan. Arkadaşlar bu arada benim maaşım altmış üçtü. Yanlışlıkla sözleşmeye yenileye bastım. Bir anda yetmiş üç çıkardı. on on. Şey at ona yani, boş kale. Oha iki bir Real Madrid. Ne yapıyorsun lan? Kupayı, kupayı vermezsen var ya. Şimdi dışarıda tek yakalarım. Real Madrid. Biliyor musun? Ana. Hayır. Aha serbest vuruş. Şimdi yaktım oğlum çıranızı. Ah, oha oha o kadar gidemez. Gidemez. Ben saymıyorum onları. Hemen bir gol atmamız gerek de ben bir rahatlayayım hacı. Elim ayağım titriyor. At. At ayaksız at. Boğacağım. Bir yap. Bir yap. Hayır. Hayır ya. Ne oluyor? Ayağım. Ayağıma zehir yapmışlar. Aha free kick. Hadi bakayım. Allah'ım yarabbim. Ah Barış hayır. Hayır yapma oyun, bana bunu yapamazsın. Ya ben buradan atarım. Oyun bana bana ve gol. Adam olun. Üçüncü de atarım yeter. Hadi oğlum, haydi oğlum, haydi oğlum, haydi. Haydi, haydi Barça, haydi Barça, haydi. Buradan bir çıksak, bir gol atsak Real Madrid'in dut oluşu göremiyorum. Evet, çünkü piksel. Çok önemli bir şans. Sen gir şuraya bir yere bak. Tam orası senin yerin. Ben biliyorum acı seni. Oha, oha. Son dakika gol yemek. Hayır. Kalbime iniyordu. Uzatmalar. Hadi bakayım. Koş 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 koş. Oyun var ya bilerek yapıyor. Orta aç. Orta. <laughs> Şimdi ben sizi. Abi top niye o kadar uçuyor? Aa.
İnşallah penaltı. Hayır. Bakamayacağım. <gasps> Kalp. Beni kalbimden vuranlar var ya. Haydi oğlum, haydi haydi. Haydi. Bir nereye geç. İç, iç. Tamam. Devam devam devam. Gel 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 gel. Pazara.
Korktum.
Çekiyorum. Evet.
Korktum. Gel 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 gel.
Orta. Oğlum niye top çokuşuyor? Arkadaşlar çıldıracağım.
Niye?
İşte Enes. Enes bir sus. Zaten kupa finalindeyiz. Yenilemeyiz. iki iki.
Yemin et.
Oh çıktı. Hayır. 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 Yani o kupayı kaybettiğim için şu anda Şampiyonlar dokuzuncu Şampiyonlar Ligi'ni kazandım. Ona bile sevinemiyorum. Hadi lig ne zaman bitecek? Dayı oğlum. Wow. Gür. Şunu nasıl yenildim ben? Neyse. Hmm. Yap. Evet arkadaşlar, Türkiye maçındayız. Burada da kaptan olacağım. Bekleyin. Of of. Bu sene de Ballon d'Or'u verecekler. Alacağım. Alacağım o Ballon d'Or'u, alacağım, alacağım. Hı. Oğlum habire niye ben kafamı kullandırdım? İyi. Oğlum bir benim ayağıma top geldi. Ah attık. Lan oğlum ne oldu lan? Vuram. Ne bakıyorsun dayı? Adam topa böyle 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 bakıyor ya. Vallahi ümüğünü sıkacağım.
Eksi iki yedik ya. Abo. Dünya Kupası'nda gruplardayız. Beni var ya, neyse. Ya aman sen de var ya. Arkadaşlar ben bu maçları hızlıca yapıp geleyim. Sezon sonuna giderim. Evet arkadaşlar, bunu kayıt altına almak istediğim için açtım. Ee, şu anda Arjantin'le maç yapıyoruz, evet. Messi, Messi, Messi. Arjantin'le ilk maçım bu büyük ihtimal. Kariyerimdeki ilk maçımda bakalım kazanacağız mı? Şu anda Messi yok. Olması imkansız. Messi şu anda elli dört yaşında falandır yani. Belki ondan da fazla, bilmiyorum. elli kırkı geçmiştir, o netmiş. Şu anda zaten Messi otuz dört yaşında. Evet evet ya, bir on beş sene falan şöyle iki ile dört çıkartıp toplarsak altıya falan yani. Aynen. elli dört elli üç yapıyor. Şöyle bir tane daha atalım. Oğlum Rusya ile Makedonya kaybediyoruz. Arjantin tokatlıyorum. Bu nasıl iştir? Bak şimdi yürüye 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 herifleri geçeceğim. Biraz oynayalım. Ankara Messi, Ankara Messi, Ankara Messi. Uuu, amila bila yani kufu kuru kuru kubu ku. Spor yap. Spor. bir, iki, bir, iki. Allah Allah, hak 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 hak. bir, iki, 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 bir, iki. Tamam, yeter. Çok oynadık. Adamlar başı döndü. Hoppa, üç hat-trick. Fikrat. Fikrat yaptık. Hatrak. Hot dog yaptık. Hot dog. Bahane. yetmiş üç cepli. Güzel. Evet arkadaşlar, e, nasıl yedeyim? Evet arkadaşlar, hemen dönmeye çalışayım bir maç daha çıkmazsa. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Dünya Kupası çeyrek finalindeyiz. Şimdi ikinci Dünya Kupamızı kazanmak için bu maçı mı? Evet, devam ediyoruz. Ama önemli maçları böyle oynarız. Yani ne bekliyorsunuz? Şöyle yaparım, böyle golümü de atarım. Güney Kore ne lan? Öyle bir ülke mi var? Aa, Güney Kore. <laughs> Ona.
İki. Uzak Doğu selamünaleyküm. Ben bunların da başını döndürürdüm de şimdi yazık, bunların zaten başı dönmüş. Yanında Çin yarrasa falan yiyor. Köpek yemedikleri kaldı bir hayvanların. Evet, hayvanların dedim, altında çizim yani insan belirli hayvanlar yer. Hayvanlar her şeyi yiyebiliyor. Özellikle kendi hayvanlar, hayvanlar hayvanları yiyebiliyor. Yani anlayacağınız onlar hayvanlar hayvanları yemiş. Anladınız. Ee, şimdi Euro Grup Beşiktaş Barça Ecele final, Euro final. Oo, Fenerbahçe almış Euro'yu. Aa, Fenerbahçe Euro'yu almış arkadaşlar. Şu anda var ya şaşkınım. Atletico Madrid yenmiş. Hemen bir ekran görüntüsü çaktım çaktırmadan. Aa, Fenerbahçe Euro'yu almış arkadaşlar. Şu anda var ya şaşkınım. Atletico Madrid yenmiş. Hemen bir ekran görüntüsü çaktım çaktırmadan. Biz bunu nasıl kaybettik? Tamam neyse. Avrupa Grup Fenerbahçe'yi bulacağım hemen. Geçtim mi? Aa, Galatasaray da burada. Galatasaray Marsi. Bence arkadaşlar Fenerbahçe burada yok. Niye diyorum? Ee, şöyle herhalde şampiyonlar birinci bitirmiş ligi Fenerbahçe. Şampiyon ama üçüncü bitirmiş galiba şampiyon. Oy Uruguay. Uruguay'la yarı final maçındayız. Hadi bakalım. Evet, ilk golü bulduk bu arada. Hadi bakalım, Allah Allah. Nidalarıyla ikinci Dünya Kupası'na gidiyoruz. Ankara Messi. Bu maçta da gollerimizi atacağız. Ben şu anda ya, bu yaşıma kadar üç Dünya Kupası düzenlendi. Ay dört Dünya Kupası yani oyunda dört Dünya Kupası oldu. Ee, zaten birine katılamadım. Üçüne katıldım. İlkini kazanamadık. Yarı finalde mi ne kaybettik? İkincisinde zaten kazandık. İspanya'yı tokatlayarak. Ya nereye geçmeyi unuttuk. Abi ben çıkınca da gol atmazsınız be. Ka- kaybetmeyin ha. Yes.
Oy İngiltere. İngiltere ile Dünya Kupası finaline çıkıyoruz. Abi full enerji üç yıldız oynayacağım hemen. Şuradan. Gel şunu bir tane siz alayım. Şu ikisi. Şu buraya gitti. Bu da buraya gitti. Bu da iyi tabii şu. Bu da bu. Tamam. Nasıl bittim? Hemen şimdi üç yıldız oynayacağım arkadaşlar maçta. Tüm enerjimi sömürün, alın götürün. Final maç kardeşim. Hemen oyna diyorum. Taraftarlar. Yani oynayın kardeşim. Başla. Sessizce devam ediyoruz. Ne? Taraftarlara bak. Uzatmalara soktular onu. Hadi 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 hadi. Ya ben ve gol. Dünya Kupası. Hadi hadi Ballon d'Or. Haydi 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 Ballon d'Or. Vermezseniz severim. Haydi Ballon d'Or. Oh yes. Aldık. Bu sene aldık. Yani bu sene vermeyin. Sıkıyorsa vermeyin. Direkt abi direkt. Direkt devam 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 devam. Devam parçayla devam acı. Yok hocam. Evet başla ki. Arkadaşlar görüşürüz. Ballon d'Or'u aldık bu sene. Sonunda yani dünya o kadar Dünya Kupası'nı aldık. Şampiyonlar Ligi'ni aldık. Daha ne yapsın bu çocuk yani. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.